Git lan hadi.
Dur şu Uma for Flat'i izleyek.
Bugün ben bu evden %100 kovulacağım.
Şunun önüne önüne.
Oo, aynen içine koy içine.
Ya koysana içine.
Tamam gel bitireceğim ben sana bölümü.
Sıkıştım.
Sal baba.
Sıkıştım oraya. Vur yeşile bas, yeşile düğmeye bas. Lan şurada Eray.
Bastım.
Bırak.
Sahnesi resmi.
Oğlum çok eğlendim bu yayın, çok eğlendim ya.
Beni kim aşağıdan Oğlum bırak bırak lan.
Bak alttan tutuyor.
Buradan nereye gideceğiz?
Lan karşıda görmüyor musun karşıda? Oğlum Jrokez bıraksana, siktir git, drone'unu mu oynuyorsun?
Aşağı düşüyor, aşağı düşüyor.
Oğlum siktir git lan, siktir git lan. Aşağı düşeceğiz, aşağı düşeceğiz, aşağı düşeceğiz. Yapma yapma, aşağı düşeceğiz.
Yok lan yok, düşmüyor. Yol var, yol ben gördüm.
Beni bırak, beni bırak, beni bırak. Beni bırak, Jrokez, beni. Oğlum beni bırak, siktir git, düşüyorsun, düş, bırak beni ya.
Cyber geri al, Cyber geri al, geri al, geri al.
Lan lan teker beni yakaladı, tekere yakalandım, tekere yakalandım. Tekere yakalandım.
Oğlum çok iyiydi ya, çok iyiydi ya.
Nereye gidiyorsun?
Oğlum bırak, bırak. Oğlum gitmiyorsanız da şurada durmayın, elimi bırak. Beni bırak.
<laughs> Bağıramıyor ya bir de bağıramıyor ya bak.
Beni bir bırak beni.
lan oğlum Bırak, bırak.
Save aldı, save aldı, save aldı, save aldı, save aldı.
Ekrana vuracağım, kıracağım.
Save aldı.
Atlayamıyoruz da.
Kafamı bırak, amına koyduğumun
Tamam siz de beni bırakın, bırakın, bırakın. Ya Eray, senin ananı mı siktim ben, sen beni tutuyorsun?
Jirox komşu ara.
Allah Allah.
Oh.
Ay bırak.
Bırak bari kafamı, bırak bari. Oğlum ya. Oğlum niye tutuyorsunuz, niye?
Taksi lazımdır abi.
Ali ananı sikim.
Lan tutma, tutma.
Ali, Ali, Ali. Ali ne?
Niye çekeceğiz?
Ali bırak. <laughs> Herkes tutuyor ya amına koyayım. Amına koyduğumun oğlu. Bıraksana beni. Lan siktir git. Siktir git.
Çek, geri çek.
Ali.
Niye lan?
Kapağı geri çek.
Ben seni kurtaracağım.
Kapağı beni çekme. Kapağı geri çek.
Çek çek çek.
Beni çekme.
Çek kuzu canım.
Oğlum bir şey diyeceğim ya. Bir şey diyeceğim. Şunu Allah aşkına bir şöyle güzel bir editle yapsanız oğlum ya. Bu yayından kaç dakika edit çıkar aga ya. Bak gerçekten komik anlar falan yapıyorsunuz. Twitch edit falan yapıyorsunuz. Oğlum şu yayından kaç dakika edit çıkar ya. Yapsanıza be aga. Kasnas.
Bırak. Beni bırak. Beni bırak. Beni bırak.
Allah.
Beni bırak. Beni bırak.
Of.
Kesnez.
Oğlum bıraksana bıraksana.
Cyber tutuşa baksana. Lan beni bırak amına koydumun oğlum. Beni bir bırak artık ananı.
Oğlum baltayla çekiyor adam ya. Oğlum bıraksana bıraksana Cem bıraksana.
Oğlum adam
Kurtarıyorum ben. Ben seni kurtarıyorum.
Aha save aldı.
Dur save aldı bununla ya bırakın araya sıkıştım ya. Aşağı atlayacaktım. Oğlum bırakın bırakın beni bırak lan beni bırak.
Ya Ere'ye baksana kanka. Bir Ere'ye bak.
Duman çıkıyor önden, dur bunu tamir et.
Kaldır onu şöyle.
Bunu tamir etmek gerek.
Kemal'in yüzü ifadesine baksana.
Çıkıyor önden, dur bunu tamir et.
Kaldır onu şöyle.
Bunu tamir
Kanka oğlum çok iyi, kafayı yiyeceğim, çok iyi ya.
etmek gerekiyor.
Sen ne yapıyorsun? Anasını sikeyim. Adama bırak bırak deyip duruyorsun, gelip beni tutuyor. Kablo düştüm ama.
Orayı bir daha izleyeceğim ya. Nereye bak.
Duman çıkıyor önden, dur bunu tamir et.
Kaldır onu şöyle. Kaldırıyorum bir daha.
Bunu tamir etmek gerekiyor.
Sen ne yapıyorsun? Anasını sikeyim. Adama bırak bırak deyip duruyorsun, gelip beni tutuyorsun. Kablo düştüm ama.
Tamam. Ha yo bizimkiler çekiyormuş, düşmemiş.
Gel kankam gel. Gel kanka gel.
Of oğlum şunun güzel editini yapın. Ne olur bak, yemin ediyorum yayının her yeri komikti neredeyse ya. Aşırı.